Okulumuzun giriş kapısının önündeyiz. Evet. Hücre neresidir sizce çocuklar? Okul. Teşekkürler. Evet, şu an mitokondri yapışmış. Bakıyoruz. Neden buraya bu kapıya mitokondri yazdım?
Hocam çünkü hocam çünkü enerji üretim üret.
Mitokondrinin görevi ne? Burada da ne oluyor tuvalette? Neden tuvalet dedin? Acaba sindirim yaptıktan sonra buraya geldiğimiz için mi?
Evet.
Evet, bunun için buraya tuvalete lizozom yazdım. Teşekkürler. Erkek öğrencilerin lavabosundayız. Burada da koful yazılmış. Neden koful dedin Yunus Emre?
Hocam koful atık maddeleri depolar hocam tuvalette.
Tuvalette atıkları ne yapıyoruz? Tuvalete yapıyoruz değil mi?
Evet hocam.
Evet, teşekkürler Yunus. Şu anda okulumuzun hizmetlisi Nuri Bey'in odasının önündeyiz. Ne yazıyor burada? Golgi cisimciği yazıyor. Bakalım Recep neden Golgi cisimciği demiş. Evet Recep, neden Golgi cisimciği?
Hocam Golgi cisimciği salgıları paketlediği için buraya yapıştırdım hocam. Bizim okulun hademesi de hocam yemekleri paketlediği için.
Evet, yemekleri ve çöpleri paketliyor. Demek ki Golgi cisimciğiyle benzer işler yapıyor. Teşekkürler Recep. Şu an okulumuzun öğrencilerini götürüp getiren servisin önündeyiz. Burada ne yazıyor? Endoplazmik retikulum yazıyor. Neden endoplazmik retikulum dedi Meryem?
Hocam çünkü hücre içinde maddeleri taşıyan kanallardır hocam.
Evet.
Bu da öğrencileri taşıyor hocam.
Serviste öğrencileri, evet öğrencileri taşıyor. Aynen öyle. Güzel bir benzetme. Teşekkürler Meryem. Şu an okulumuzun giriş kısmındaki cam bölümündeyiz. Öğrencilerimiz eğlendiğini gayet net görüyoruz. Burada ne yazıyormuş? Sitoplazma. Neden sitoplazma dedin Sultan?
Hocam çünkü sınıfın içinde odalar dağınık olarak bulunuyor. E, sitoplazmanın içinde de organeller dağınık olarak bulunduğu için ben buraya.
Evet. Çok güzel. Sitoplazmanın içinde organeller var. Okulun içinde de bütün sınıflar var. Yani benzer bir özellik gösteriyor. Teşekkürler. Okulumuzun dış duvarlarındayız. Ne yazıyor burada? Hücre zarı. Evet Sultan, neden hücre zarı dedin?
Hocam hücre zarı e, çevre, e, hücrenin dışında bulunur hocam. Çevre, şekil verir hocam hücreye. Ben de okulun dış duvarına yapıştırdım hocam. Şekil veriyor.
Evet, okulumuza şeklini veren duvarlara hücre zarı demiş. Teşekkürler Sultan. Okulumuzun bahçesinde dış duvarlardayız. Okulun bahçesini çevreleyen duvarlar. Burada ne yazıyor? Hücre duvarı, yani hücre çeperi. Neden hücre duvarı dedin Gülay?
Hocam hücre e, hücre duvarı hocam e, bitkileri sağlar ve korur.
Bitkileri,
Sa- e, sağlar.
bitkilere desteklik sağlar, onları daha güçlü kılar, değil mi?
Evet hocam.
Evet, okulumuzun duvarları da dışarıdan gelecek tehlikelere karşı ne yapıyor okulumuzu?
Hocam koruyor.
Koruyor. Çok güzel, teşekkürler. Evet, okulumuzun bahçesindeyiz. Güzel bir şekilde ağaçlandırılmış durumda çam ağaçlarıyla. Ve bir çam ağacının gövdesinde bakalım Ribozom yazıyor. Neden buraya ribozom yazdın Recep?
Hocam görevi protein sentezlemek hocam. Ben de akşamları bitkilerin hocam protein sentezlediğini sentezleme sentezlediği için burayı düşünüp uygun olduğunu düşündüm.
Evet. Düşündün. Evet, ribozom e, protein sentezler. Yalnız bitkiler sadece akşamları değil. Değil mi? Işık gördükleri zaman, gece gündüz fark etmez, ışık olduğu zaman ne yapıyorlar?
Evet hocam, ışık gördükleri zaman.
Fotosentez yapıyorlar ve bize proteinli besinler üretebiliyorlar. Mesela baklagiller, nohut, kuru fasulye. Okulumuzun bahçesinde bunlar olmadığı için sen çam ağacını tercih ettin. Teşekkürler. Evet, yine bir çam ağacı ve bu kez çam ağacında kloroplast yazıyor. Neden kloroplast yazdın Zerda?
Hocam e, kloroplast bitkiye yeşil rengini verdiği için hocam.
Evet, çam ağacımız gayet yeşil görünüyor. Kloroplast oldukça bol olmalı.
Evet.
Başka ne iş yapar kloroplast?
Hmm. Hocam e, hüc- hmm, hücrede fotosentez yapar.
Evet, fotosentez yapar ve besin ve oksijen üretir.
Evet.
Evet, teşekkürler Zerda.